Arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel bir ev yaptım sizden birlikte. Onu içini yapacağız. Hemen şöyle girelim. Bu mu? Sanırım bu. Arkadaşlar görünce şok olacaksınız.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Ne diyorsun? Ben buradan nasıl çıkacağım? Hı. Dur. Şunu kapatayım arkadaşlar. Ya. Yağmuru çekemem arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar işte evim. Böyle. İsterseniz burada perde gibi. Güneş vurmasını istemiyorsanız. Burada şezlonglarımız var. Burada da havuzumuz var. Sanırım. Arkadaşlar nereden başlayalım? Bence burası yatak odasıdır. Yatağımızı aldık. Tık tık. Yarım blok nerede? Arkadaşlar güzel oldu mu? Şöyle tablo da ekleyelim, güzel olsun. Düşündüğüm değil ya. Şöyle. Fit nerede? Mavi. Aha, tam istediğim.
Tamam arkadaşlar, bu güzel. De ben daha büyük istiyordum ama. Bura, bura. Sok. Ya daha büyük yok mu? Mesela şuraya atalım. Heh, o. Onu istiyorum. Onu istiyorum. Tamam, bu kalsın. Bulamaz. Şimdi bulamam. Heh. Yatak odası hazır. Şöyle zırh da yapalım. Netherite'ları alalım. Netherite olmazsa olmaz. Dur büyütelim şöyle. Kullan, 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 kullan. Kullan, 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 kullan. Arkadaşlar yatak odası bitti. Kılıç da mı eklesem ya? Ekleyeyim hadi. Arkadaşlar sizi bekletmiş olabilirim ama çok güzel bir video olacak. Bunlara gerek kalmadı. Evet, burası. Arkadaşlar burası ne olsun bence? Neyse, alt katta mutfak güzel olur bence. Alalım. Alalım. Alalım kuvarsımızı da. Pürüzsüz. Aha. 1, 2, tık tık. Arkadaşlar bu tavsiye de benden gelsin. Ocağın altına böyle yaptınız mı? Yani. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar. Ah, yatak odasına fıçı ekleyeceğim. Fıçı ne fıçısı? Güzel olur ya.
Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Bu ne ya? Neyse, yapmışım o kadar. Buraya da fışık ekleyelim. Ne ekleyeceğiz onu karar veremiyorum ya. Allah! Uf, çok esiyor. Ne arkadaşlar? Ne oluyor? Arkadaşlar mutfağımız böyle kalsın. Şöyle ekleyelim de bu ne? Böyle kaldı. Dur bir yukarı çıkalım. Böyle kötü olmasın ya. Arkadaşlar yemek masası yapacağım. Ne oluyor? Tam da video çekeceğim esnada bunları buldum ya. Şöyle. Ya da yok, kalsın bunlar. Ya girsene. Tıkırt. Tıkırt. 4 kişilik bir masa yaptık. Mutfağımız bu kadar. Ama çok da boş kaldı. Halı ekleyelim. Halı yazalım. Hangisi kırmızı en iyisi?
Her yeri donatsak mı ya? Çok bu kadar yeterlidir. Durun. Full. Neyse. Yukarıya da koyalım. Evet. Çok güzel. Of, acıdı. Çok klasik durdu arkadaşlar. Oo. Oo. E, e, o, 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 da. Üst kata bir bakalım, ona göre yapayım. Üst kat. Üst kat daha uygun salona. Ya. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar yaparken de hep böyle kırdım her yeri. Ana yanlışı götürdük. Ne oluyor? Kardeşim. Nur cam gidiyor, cam cam. Cam. Başka yok mu? Tamam da. Anam, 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 anam. Ben o kadar yapmışım. Ana yine mi? Hava durumu açık. Yok, hava açıldı ya. Ana oyunda ses mi yok? Aa, varmış. Bir anda ses mi gitti ya zannettim.
Çok güzel. Aa, gardırop eksik. Şuraya da kitap ekleriz. Rahat. Şuraya. Şöyle. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Kaç dakika oldu ya? Hemen hızlıca yapalım. Şuraya halı zorlayalım. Hızlıca. Bu ne? Oh, yaptım. Aman boş ver. Oldu. Evet, yukarı kata geçtik. Yukarı kat yapmışız ya. Neyse boş verin. Ev bitti ya la. Oha. Arkadaşlar burada bir şey eksik ya. Zenginlerin niye olur? Arabası. Buran garajı olur mu? Olur. Burada garaj niye yok? Hemen yapalım diyeceğim de. Şuraya yapalım arabayı. Kuvars bloğu. Sonra kömür. Kuvars değil ya. Kırmızı beton. Evet, bitti. De burası olmaz olmaz. Yarım blok yok muydu? Yarım blok yok mu? Oh. Kırmızı yarım blok yok işte. Ben de beyazdan yaparım.
Ne? Çok kötü. Neyse, idare eder. Yamuk oldu bu araba. Çarpılmış araba. <laughs> Uf, çok iyi. Böyle kanat da eklersek. Sıkıt sıkıt sık sıkıt sık sık sık. Of of of. Yakıyor. Sıkıt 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 sık sıkıt sıkıt. Au au au. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmişizdir. Evimiz harika oldu. Böyle içeriklerin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yine unuttum. Neyse. Ev böyle.